Güneşi Beklerken كيف بلش هال projet تبعك؟ وخبرينا أكثر عن عن اللي عم تصوري معهم.
O dönem birçok projeyle görüşüyordum. Birçok projenin auditionları oluyordu, yönetmen görüşmeleri oluyordu. E, bu sırada e, Güneşi Beklerken projesinden görüşmek istediler. E, ve e, kasta belli olmayan tek e, karakter Zeynep karakteriydi ve en sona o kalmıştı. Onlar için de tabii ki çok önemli bir karakterdi Zeynep. Bir audition aldık ve e, Kerem'le karşılıklı bir audition aldık ve tesadüf e, biz Kerem'le daha önce başka bir proje için de e, beraber audition vermiştik ve onu görünce çok şaşırdım karşımda. Yine beraber audition verdik. E, yönetmenle tanıştık. Altın Hoca'yı da orada ilk gördüğümde zaten çok sevmiştim. Ben çok istedim projede olmak. E, hem Zeynep karakterini sevdim, hem onun hikayesini sevdim, hem yönetmeni ve ekibi çok sevmiştim. Dolayısıyla onlar da beni sevdi demek ki ve e, ben de projede yer aldım.
كل حبك مع كريم بورسين، فخبريني أكثر، كان عندك فكرة إنه تنشهروا كثير ك couples؟
Yani biz Kerem'le ilk tanıştığımızda da zaten çok iyi anlaştık. Onun işe yansıyacak olması da e, bizim için bir avantaj oldu. Ama tabii ki Kerem'le Zeynep'in e, bu kadar başka bir yere gideceğini biz de hayal etmemiştik. Zeyker?
Ha, biziz.
Biz.
İkimiz.
Zeyker.
Zeyker.
Senaryoda bunun e, işaretleri vardı, e, ikisinin bir çift olacağına dair ama belki de seyircinin bu kadar sevmesi de senaryoyu o anlamda yönlendirmiştir. Senin bu tatlılığın, bu şirinin öldürecek beni bir gün.
İnşallah. İnşallah.
İlk başta seyirciyi çeken onların arasındaki çekişme oldu. Çünkü e, çok zıt e, iki karakterdi onlar. İnatçılık konusunda birbirleriyle yarışan ama birbirinden çok zıt iki karakterdi. O her zaman herhalde insanlara tatlı gelen bir şey. E, bu kadar iki zıt karakterin birbirine e, aşık olması ve yaşayacakları o renkli ilişki. E, sanıyorum ilk o çatışmadan e, çıktı seyircinin ilgisi de.
برأيك إنه القصة اللي عم تمثليها ممكن تكون بالحقيقة؟
Kişilere ve yaşanılan ilişkiye göre çok değişen bir şey ama hepimizin hayatında vazgeçemediği kişiler olmuştur herhalde. Sanırım bu daha çok e, aşkla orantılı bir şey, sevgiyle değil ama hani sevginin daha e, geniş ve daha uzun süreli bir şey olduğunu düşünüyorum ama aşk insanın hani gözünü kör eden bir şey. O yüzden zaman zaman hayatımızda e, vazgeçemediğimiz veya asla vazgeçemeyeceğimizi düşündüğümüz kişiler olabilir.
Vännen hinner uppifrån, det nog ett tråkigt slut.
Men jag kan inte tveka nu.
بالحياة العادية اللي بتكوني فيها بتطلعي أنت والممثلين اللي بتمثلي معهم بالعادة؟
Biz gerçekten hala görüşüyoruz birbirimize. Yani birebir görüşemesek de çünkü çok yoğunuz hepimiz. Herkes başka projelerde, başka yoğunluklarda. Ama mutlaka telefonla bir şekilde birbirimizin ne yaptığından haberdarız. Yönetmenimiz veya diğer oyuncu arkadaşlarımla ben mutlaka haberleşiyorum. Ee, o da işte o dostluğu kurmakla ilgili setteki. Ee, onlar benim her zaman hayatım boyunca da dostum olarak kalacaklar.
Birlikten ne doğar? Kuvvet. Hadi bakalım.
شو رأيك بفيلم كريم بورسين؟
Güzel, çok güzel bir filmdi. Ben çok sevdim. Kerem'in de ilk sinema filmiydi Türkiye'deki. Ee, onu da çok farklı bir karakterde e, izledik ve çok farklı bir tarzda izledik. Bence çok başarılıydı. Ee, hem film hem Kerem.
Kaçalım buradan.
Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim.
Filmde en çok beğendiğim şey ama Farah oldu. Gerçekten sesi ve oyunculuğuyla ben kendisine hayran kaldım.
بعد ال break هاندا حتجاوب على أسئلتكم، وعنا تقارير خاصة بإكسترا تركي.